İstanbul'da 68 tiyatroyu temsil eden Tiyatro Kooperatifi'nin 2021 senesindeki yaz buluşmaları etkinliğinde Anadolu Efes Mavi Sahne kapsamında gerçekleşti. Bu da bizim için çok önemli. Mavi Sahne'nin öncü bir yapısı var bu anlamda. Tiyatro Kooperatifi, Anadolu Efes, Mavi Sahne el ele çok güzel bir etkinlik geliştirdik. Caddebostan sahilindeki açık hava sahnesinde, yani tiyatrosunda Tiyatro Kooperatifi'nin ortaklarının sahne alabileceği bir denklem yarattık beraber. Biliyorsunuz 2020 ve sonrasında tiyatrolar özellikle kapalı alanlarda kış döneminde çok büyük sıkıntı yaşadılar. İnsanların bir araya geldiği kalabalık mekanların ana kalemlerinden biri olduğumuz için bu travma, yani pandeminin getirdiği travma sonrası 2021 yazında açık hava sahnelerimizi değerlendirmek istedik. Bu nedenle bir acil plan olarak yaz buluşmalarını tasarladık. 3 farklı sahnede yer aldı aslında yaz buluşmaları. Bu etkinliğin desteklenmesi çok önemliydi. Çünkü gerçekten de bir nefes oldu tiyatrolar için bu dönemde en azından açık havada sahne alabilmek, ayrımsız bir şekilde yan yana durabilmek, dayanışma sergileyebilmek de söz konusuydu. Sponsorluklarda ülkemizde genelde nicelik üzerine ilerliyor. Nitelik çok geri planda kalıyor. Niteliğin ön planda, dayanışmanın, birlikte olmanın ön planda olduğu bir etkinlik yarattık biz. Küçük tiyatrolarımızdan büyük tiyatrolarımıza, orta ölçekli tiyatrolarımıza kadar herkesin yer alabildiği özgür bir alan ve gerçekten tiyatro yapabildiği o dönemde, tabii ki kış dönemi çok zor geçmişti. Bu anlamda Anadolu Efes'in yaptığı çalışmalar çok değerli. Senelerdir zaten tiyatroya verdikleri destek anlamında çok büyük bir iş yapıyorlar. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra genç, yeni, küçük, orta, farklı tiyatrolara da destek vermenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Her zaman için sayı ve nicelik üzerinden ve ne kadar seyirciye ulaşmak üzerinden değil de ruhumuza ve içeriye, yani estetiğe, niteliğe hitap eden etkinliklere de destek olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yaz buluşmaları da böyle bir etkinlikti. Bu nedenle Anadolu Efes'e çok teşekkür ederim.